Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ali Cabbar'ın hikayesini anlatacağım. Bir gün Ali Cabbar her zamanki gibi bir düğüne gider. Tamam mı? Ee, sonra gittiğinde bir kıza çok hoşlanır. Sonra gırnatını çalıp evine geri döner. Ve sonra kızı zi, kıza zi, konuş kızın babasıyla konuşmaya gitmiştir. Konuştuktan sonra kızın babası da demiştir ki siz benim güzel kızıma ne ne cürle e, istemeye gelirsiniz demiş ve Ali Cabbar gitmiş. Ali Cabbar ve babası gitmiştir. Daha sonrasında yine babası demiştir ki hadi düğüne gidiyoruz oğlum demiştir. Ama yine gitmemiştir Ali Cabbar. Bunu Ali Cabbar beş kez yapmıştır. Beşinciden sonra gitmeyi kabul eder. Ve babası şöyle der gitmek için. Gel oğlum, düğün düğüne gidiyoruz, gırnatanı al düğüne gidelim demiştir. Sonra Ali Cabbar gittiğinde tam e, gırnatasını çalacakken o bembeyaz gelin bembeyaz gelinliğiyle sevdiği kızı görür. Sonrasında Ali Cabbar hemen gırnatasını çalır. Sonrasında insanları oynatır ve insanları alkışlatır. Sonra evine gitmiştir Ali Cabbar ve sonra yedi altı ay sonra şehit olmuştur Ali Cabbar. Daha sonrasında işte şarkıda da dedildiği gibi dedildiği gibi bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Bay bay.